Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Zorlu Ateş. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz da benim saçıma ne oldu? İnek yalamış gibi ne olmuş? Az önce suya sürdüm. İnek yalamış gibi oldu saçım ya. Neyse arkadaşlar. Minecraft'ta bu sefer Herobrine'le başımıza ne gelecek onu öğreneceğiz. Ama ondan önce kendimize bir ev yapacağız. Garajdan yaşama... Sana ne? Artık garajda yaşamaktan sıkıldım yani. Garajda yaşa yaşa nereye kadar, arabaların içinde yaşa yaşa. Ev yapacağız. Bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak. Umarım evi doğru düzgün yapabiliriz. Küçük de olsa idare eder çünkü bizim evimiz olacak. Yani başkasının evi olacak değil, yani bizim ev olacak. Neyse, hatırlarsınız bir önceki bölümde helikopter bulduktu. Onunla da orman tam tepesine inip bir şey odunlar keseceğiz yani. Neyse arkadaşlar, ben videomuza geçiyorum. Ondan önce ama beni izleyenlerin yarısı abone olmamış, abone olup gelirlerse çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, ben videomuza geçiyorum ama ondan önce beni izleyenlerin yarısı abone olmamış. İzliyorsun kardeşim, niye abone olmuyorsun? Neyse, siz abone oldunuz mu diye bir kontrol edin. Ben de videomuza o sırada geçeyim. Yim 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 yim. Lan benim fotoğraf yok. Lan lan dur. Lan. Lan dur lan. Ben burada videoyu durdur, fotoğrafımı getir. Heh, şimdi oldu bak. Benim fotoğrafımı kim görmeyecek la? Direkt videomuza geçeyim dedim de 1 dakika 37 saniyedir konuşuyorum. Bendeki çeneye bak ya. Yemin ederim. Gerçi bütün YouTuber'lar böyle, benim sıkıntım.
Ben yukarı ev yaptım.
Sus lan artık sen de. Susmayacaksan git. Amene cane. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam. Yılmaz'ı kovdum, bakın şu an kimse yok. Direkt videomuza geçelim. Niye videosu? Şimdi hayvanlara iyi davran. Ne dediği de belli. Hızlıca geçiyor. Ben nasıl okuyayım onu? Bu arada şu korona yüzünden millet delirdi ya. Yani sokakta beleş hayvan dururken ne gidersin oradan alırsın ki? Benim kamera yavaşladı bu arada. Gigabyte. Oley. Hopay. Heh, tamam, yavaşlamadı. Vur vur vur. Vur. Haydi. İyi, yavaşlama. Hadi lan, yarım saattir açılmıyor. Gerçi Hasan'ınki de olsa bir saatte açılmaz yani, sıkıntı değil. Hasan'ın telefonuyla benim telefonum şu an pert yani. Allah belanı, kim vuruyor lan? Lan. What? What? Lan yürü git. Sen kim lan? Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Bunu kim koydu? Lan bunu kim koydu?
Ulan. Olamayın lan, boğulayın. Hoppa. İndiremeyeceğim sanıyorum. Okumu verin lan bana. Gerizekalı kendine vurdu. Ya bunlar çok gerizekalı, yemin ediyorum. Bekle. Yemin ederim şurayı kırdığım an hepsi üstüme gelecek. Kastı lan. Yemin ederim şurayı kırdığım an. Vurun vurun birbirinize vurun. Allah belanı vuruyorlar. Yeter lan, sizden mi korkacağım? Ama ilk önce bir canımı doldurmam lazım. Ver lan eti. İyi Herobrine. Yeni tuzağım bu muydu bakayım? Bir tane de üst yanıma koymuş. Ne oluyor, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Oyunda ses geliyor. Sizden mi korkacağım lan? Dur lan, canım çoğalmadı. Hoppa. Vuramıyorum lan, dur. Okumu verin. Seni bir vurayım dur. Hoppa. Yeter lan, sizden mi korkacağım? Gelin lan. Lan ölün. Zırhıma bile geri bir şey yapamıyorsun lan. Zırhımda iki geri tepme var. Bunlar atınca bana geri onlar geliyor. Atılan cismin koruması da var. Şu an hiçbir yerine dönemiyorum. Evet. Heh. Daha var bunlar galiba. Lan. Kaç kişisiniz lan siz? Allah be. Kaç kişisiniz lan? Yanlışlıkla sandığı açtım. Lan. Bu kılıç çok güçlü ama Herobrine'in askerlerine karşı bile gelemiyor ya. Bu nedir ya? Arabalar mı? Dur. Aha, hepsi burada değil. İyi. Gece mi olmuş lan? Şuraya aslında ev yapabilir miyim? Lan. Lan. Buradan çıkma. Lan bu kapıları kim koydu? Ha şimdi fark ediyorum lan. Kapıları kim koydu oğlum? Oğlum lan oğlum var la. Herobrine senin işini bitireceğim de. Oyun epey kastı lan. Oğlum ev ok yağmuruna tutuldu lan bildiğin. Dur lan benim. Oğlum ölüyorduk ya şaka maka. Hı, iyi. Helikopterle şeyim burada çalmamış. Bu ne yapıyorsa benim sandığıma koyuyor. Bakayım. Yok olmamış. İyi. İyi aferin. Akıllı çocuk, senin boyun mu uzamış bakayım.
Aslında bunlardan da iyi ok çıkardı ha bak. İyi ok çıktı şu an. Sevindim. Yani dur lan. Ben bir şeye bakıp geleceğim. Bizim en son bulduğumuz şu gizli geçit. Bu kapılara kim koyduysa Allah bin belasını versin. Oğlum oyun kastı lan niye? Daha çok mu var bunlardan? Elime cam battık. Camı kırık ya. Ne oluyor lan? Washington. Bakayım. Aha, karşıda bir şey dikmişler. O ne? Ona bakmadan edemem ben. O ne? Gece mi acaba şu an? Ben gelirim şimdi. Burada bir şey olabilir. Daha çok sandık gelmiş bakalım. Bunlar ne? Bu sandığa ne bulduysa koymuş. Ben şunları bir craftingleyeyim. Şu ölümsüz totem. Buraya zula yapmış bu. Oyun zulası değil ama hani bir tane eşyaları koyduğumuz yer var. Uuu, dur lan şu ölümsüz totemlerden birini diğer elim. Benim var. Şu elime koyayım da ölmeyeyim. Oha, yağmacı yumurtası. İki stek yağmacı yumurtası var. Dur lan bir tane daha varmış şöyle. Zümrüt. Ne lan bunlar böyle? Dur lan öğreneceğiz, bu işin içinde bir iş var. Neyse lan evime kapı buldum iyi lan. Kasması geçti şu an. Gece olmuş. Lan oğlum eve koş lan. Lan eve koş lan. Lan eve koş lan, korkarım ben gece. Anne. Tamam şaka yaptım. Ya oğlum ben nasıl çıkacağım lan buradan? İki ayağım belli. Beynime dolaştı. Karşıma bir şey çıkarsa ödüm patlar. Çünkü geceden acayip korkuyorum. Geceleri orada bir şey gördüm de hadi neyse. Allah'ım yarabbim. Gündüzü hesaplaşalım. Oğlum ben buraya garaj yaptım da. Oğlum ilk önce karşımıza bir ordu çıktı. Hallettik. Ama benim en 13 vuran en güçlü kılıncım bile bunlara karşı koyamadı lan. Ne biçim işti lan? Oğlum kılınç bile karşı koyamışsa bunlar ben yumrukla mı koyacağım karşı? Zırhımın içine ettiler şu an var ya. Ben bu zırhları bir daha bulamam oğlum. Ne veriyorsun lan? Var ya öldürürüm lan sizi. Allah belanı düştüm. Bakayım dur sandıkta bir şey var. İmdat yazan bilinmeyen. Dur lan bunu geçen sefer onu kod. Öyle ortası kırık da okuyamıyorum. Mısır he aynısı. Mısır mısır. Mısır mısır yok mısır mısır. Mısır değil de o mısır. Mr. Bean nerede lan harbiden? Mr. Bean. Mr. Bean. Neredesin lan? Dur lan biz onu bir yere hapsettik ama nereye? Ha buraya. Burada lan.
E bu yok. Lan kaçmış. Firarda. Çünkü Mr. Bean firarda. Onun lan rastgele kazdı yanlışlıkla. Şuraya tıkladım da aslında çıkmak için. Lan sen buraya nasıl girdin ha? Orada kal, orada kal, aklın başına gelsin. Ne giriyorsun lan oraya? Birkaç yumruk. Pepen. Seni pipi, pis pipi. Pipini keserim seni. Biz bunu böyle yapalım da yine. Helikopterim. Oh. Şurada Herobrine'ı mı gördüm, bana mı öyle geldi? Allah belanı, ödüm patladı. Oyun acayip kasıyor şu an ha. Etrafta birileri var herhalde. Dur lan. Şuraya aslında ev, bunları kır. Yanlışlıkla her yeri kırdım farkında olmadan. Şu odunları ben bir toplayayım. Özür dilerim. Oğlum bunlar niye böyle lan? Lan. Creeper'mış lan. Dur lan, benim skinim aynı değil mi? Evet. Bizim ateşli, zorlu ateş skinimiz. Sen orada patla, kimseye zarar verme var ya. Gerizekalı, suda patlarsan zaten kimseye zarar veremezsin ki. Evimize kapı bulduk. O kapıda lanetli bir şey çıkmazsa var ya, çok iyi olur. Oyun acayip şekilde kasıyor. Şu ana kadar olmayan acayip bir şekilde kas. Ya bu etrafta niye bu kadar çok creeper var? Sana hiç bulaşmadan şöyle indireyim. Lan gelme lan. Gelme oğlum, orada kal lan. Gerçi yüzü görmedi de neyse. Geber lan. Bu arada hiç aboneme bakmıyorum. Bu aralar inşallah çoğalmıştır diye düşünüyorum yani. Aynıysa vallahi bu serinin sonu gelecek yani. Umarım çoğalmıştır. Kaç seferde söylüyorum, kaç seridir. Arda arda 2 video attım lan, ne biçim iştir. Arda arda 3-4 video atıyorum ben her gün. Sırf sizin için ha, başka. Bu YouTuber'lığı ben niye yapıyorum ha? Bırakacağım lan YouTuber'lıkmış. Burada bir illetlik var. Her yer toprak gördünüz. Bu niye böyle? Bunda bir illetlik var. Bir dahaki bölüm çözeriz dur. Ulan iyi ki evim buraydı lan. Buraya kale yapmışlar lan. Dur bir bakayım bir. Ah, odun. Odun. Beleş odun var oğlum. Oraya nasıl çıkacağım lan ben? Şu sandığımda bir şey var mı? Yok. Aslında bu kadar odun bana yeter diye düşünüyorum. Bir dizek bir tane de kral şatosu yapacak ki. Hatırlıyorum da. Ben aslında bir kere Minecraft oynuyordum. Böyle tabi o zaman acemiyiz de Minecraft'ta. Yok lan. Hasan'la ilk defa Minecraft oynadığımda vallahi ben usta olmuştum Minecraft. Hatta YouTuber'dım bile o zaman. He işte sonra böyle Hasan 64'lük odun toplamış. Ben böyle 35'lik.
Sonra ne olmuştu lan? He, krallar gibi ev yaptık. Sonra krallar gibi ev yapınca bu demir, epey bir demir bulduk. Biz böyle kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Allah Allah. Demir bulamıyoruz. Sonra birden bir sürü demir bulduk. Demir damarı. Sonra şey kayasına gelmişiz. Ana kayaya gelmişiz. Farkında değiliz. Ben de diyorum ekranda bir tuhaflık var ya. Hadi neyse diyorum. Sonra ama katman kayasına geldik. Elmas bulamadık yani. Ne yalan söyleyeyim. Hasan şaşırdı, ben şaşırdım. Elmas bulamadık. Dağıldık sonra. Sonra oradan çıkamadık da. Çıkamadık. Yani birkaç sefer uğraştık, zor çıktık. Oyun ama epey komikleşti. O ne? Lan oğlum, ne? Lan bu ne? Tren mi bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Sıra sıra vagonlar birbirlerini kovalar. Bu ne biçim iş lan? Drive diyeyim, dur bakayım. Aa, vagon. Vay be vay, anasının gözü sizi var ya ben. Neyse. Sonra çıktık. Baktık karşıda biri elmas koymuş. Kim koyduk diye bir ara. Elmas bulduk ama nereden bulduk onu hatırlamıyorum. Şurayı salladım çünkü karşıda elmas bulmadık. Madende mi bulduk, bir yerde bulduk da. Bir yerde bulduğuma eminim elmastı. Bu arada yeni bilgisayar alıyorum. Hayırlı diyenlere kalp bırakıyorum. <laughs> Kalp bırakmak için hayırlı olsun dedirtiyorum ya. Çok şeytanım ben ya. Vallahi şeytan. Lan ne yapıyorum ben orayı ağzına. 45 tane daha odunum var yani. Odun toplamaya gerek kalmadı. Hop şöyle çık. Buraya koy. Buraya böyle böyle. Bu arada her videoda arkamda annemin ve babamın sesi olmasından bıktınız, ben de biliyorum. Çünkü ben de baktım. Yani ben de istemez miydim böyle tek başıma? Kaç levelim lan ben? 25 iyi. İstemez miydim böyle yalnız sessiz bir video çekmek? İsterdim ama şöyle seni şöyle. Bakın ev müthiş oldu ha. Fark ettiyseniz ben her ev yapışımda yanları böyle boş bırakıyorum. Fark etmeyenler varsa söyleyeyim. Çünkü niye derseniz tasarruf ediyorum. Odundan tasarruf. Ama ev böyle çok güzel olmasını istiyorum. Şu odunları hiç... Ya burada ne çok creeper var ya. Gizlenmiş oraya. Kamuflaj olmuş. Yanıma bir gelse öldüm valla. Gerçi patlama koruması var da hadi neyse. Şurayı bir kapatalım. Dur buraya düşeriz.
İki tane daha koymuş şuraya. Aslında oradaki topraklar bizi de buraya kapatması için mi vermiş bilmiyorum. 20 dakikalık video çekeceğim tam bugün ben. Hadi lan hırsım tuttu. 20 dakikalık video çekeceğim. Kısa çekiyorum. Olmuyor. Evim yalnız çok güzel oldu ha. Valla. Kendi evim diye söylemiyorum. Belki söylüyorum bilmiyorum ama. Aa dur lan ben yanları kapat. Dur lan ben nasıl yapacağım bunu? Böyle döndürdük onu oradan. Neyse dur yaparız bir şey. Tamam böyle oldu. Ev karıştı yalnız ha. Ev karıştı yalnız ha. Ya oyun niye kasıyor ben anlamadım ki. Şimdiye kadar hiç onca Minecraft videosu çektik biliyorsunuz. Hiç kasmıyordu yani. Şimdi niye kasıyor? Buraya da kapı takarız. Dur. Şuraya cam. Böyle cam. Ana dur. Böyle kapı. Burada cam olsun. Ben evi yapacağım dur. Aldım mı lan ben odunu? Neyse almışımdır. Lan gitti odun. Odunumu ver. Cimri. Cimri oyun. Şuradan da bir kaçış kapısı yapalım. Evet böyle. Veya yapmayalım. Hiç umurumda değil. Sonra böyle. Ne çok cam kullanacağım lan ben bu oyunda. Tabi fırınımız bile yok daha yani. Garajdan çalarız neyse birkaç şey. Bence evimiz güzel oldu ha. Rusya. Ananı gıdıklama. Bu evde bir şey eksik ama. Ya cam çatı eksik lan, ben ne diyorum ne eksik. Rusya ananı gıdıklama. Nereye koydum lan ben onu yanlışlıkla? Ya bu arada şu evde kal kurlarına kimse uymuyor. Vallahi ben bir bakıyorum kimse uymuyor. Ben de uymuyorum gerçi. Aynı mı? İşte. Bak buraya böyle bir ışık koyarız. Şuraya böyle bir ışık koyarız. Demir kapıyı buraya koyarız da demir kapıdan nasıl geçeceğiz işte orası. Otur. 28 tane demir var. Demir kapı aslında iyi, zombiler kıramaz. Neyse. Evimizi bir dahaki bölüm tamamlarız diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar evi tamamlayıp geliyorum. Sonunda yaptım evi ve bu ne? Evet ama daha eşyalar taşımadım. Evet evimiz böyle bir ev. Bize özel. Camlar nasıl yaptım derseniz bir tane ocak yaptım. Sonra şu ileride kumlar var gördüğünüz üzere. Onlardan O ne? Bu ne oğlum? Bizim araba gibi ama daha küçüğü. Bu ne? Drive'de. Bakayım. Bu bizimkinin en ufak şey. Lan şunu yanımıza alalım. Almıyorum herhalde. Umur. Lan dur, çıkamıyorum ha. Çıktım olmuyor. Ödüm patladı, bir an çıkamıyorum. Onun tepesinde sandık mı var, bana mı öyle geliyor? Neyse ben seni çözeceğim. Neyse arkadaşlar, evimi yaptım ve açlıktan öleceğim. Böyle bir şey yok. La oğlum tavşan eti bu. Lan et yok. Ha vallahi et yok. Nerede et? Et nerede lan? Her yemek yediğimde niye böyle bir ses çıkıyor ki? Oyun bu arada acayip kastı. Ben anlamış değilim. Şu an oyunu çözmeye çalışıyorum. Şu an yatağa kırdığım zaman şu ortaya geleceği için ben ilk önce şu eşyaları bir şuraya. Lan oğlum buraya. Buraya böyle sen kal. Evet yani uydu bence 8 sağlık. Benim kılıncım hepinizinkine bir mesela. Size demedim tabi arkadaşlar. Oo, bu eşyalar burada dursun ama bu sandık nesi? Keşke sandığı oraya taşısaydık yaptım. Şimdi uğraşacağız. Allah belanı versin, oraya niye gidiyor? Ben yine de bir sandık yaparım oraya doğru ya. Kaldır kollarını, yaldır onlarını. Kaç dakikadır video çekiyorum? Üf, aşağı yukarı 20 dakika. Gir lan gir. Giremedik. Hop. Hop. Bu buton işini hala çözemedim niyeyse. Bak ben böyle kalkınca 2 blok mu bu, 3 mü? 2 blok. Bu olur mu oğlum ben burada o zaman? Neyse düşünürüz onu, sonra düşünürüz. Ben videodan sonra ayarlarım bunu. Artık geniş bir evimiz var. Evet. Yatağı buraya koydu. Bu odunlar buraya büyütürüz ya şimdi dur. Videoda yapayım da sonra abi hile kullanın falan demeyin. Tamam. Bu kadar yeter herhalde bak. Birden çıkıyorsunuz. Kafa. Tamam anneciğim, yiyeceğim anneciğim. Evet böyle yaptık. Sonra aha, o ne lan? What? What is the you frozen? Ben buradan nasıl çıkacağım peki? İşte orası. Oğlum. Heh. Şimdi ayarlamaya başlayabiliriz. 22 tane odun yeter diye düşünüyorum. Böyle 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 böyle. Bütün evi 3 bloktan yapmaksa size bu taktiği öneriyorum vallahi. Çok iyi bir taktik.
Yani bütün evi 3 bloktan yapmak yerine direkt burayı yapsanız yeter yani diye düşünüyorum. Bu arada bu videoda hiç konuşmadım resmen. Şöyle yeni evimizde videomuzu bitirelim. Oh be, insan evi gibisi var mı? Diyenler yanılıyor. Çünkü insan evi olsa ne olmasa ne diyorum. Ve 21 dakikadır video çekiyorum. E siz de benim bu uğur... La oğlum ya. Üf. Telefona bir şey oldu bugün ha. La oğlum niye hiçbir şey yerinde gitmiyor? Kamera açıl lan. Heh. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve abone olmayanlar için de beni izleyenler için de abone olmuşlar mı diye bir kontrol etsinler. Çünkü beni izleyenlerin yarısı abone olmamış. Ben Zorlu Ateş ve bugünlük videomuz bu kadar. Yeni evimizi de yaptık. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı ve bu tarz videolar için abonemi çoğaltmayı unutmayın. Ve 4 like'ı geçmesini istiyorum bu videonun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi kaçıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve bye. Bye.